Buyurun efendim.
Doğan'dan haber var mı?
Verdiğiniz adreste bekliyoruz efendim.
Sakın bir mallık yapmayın, herifi canlı istiyorum. Saat başı rapor verin bana.
Emredersiniz efendim.
Çıkır çıkır. İşte bu işte böyle halloldu Kandemir.
Dodo nerede kaldı?
Abi beklemeyelim. Hadi Tuncer bekliyor. Gidelim ya.
O zaman yarın zaten bulur bizi ya.
Tamam, o zaman buradan dükkana gidip parayı alıyoruz. Oradan avukata gidiyoruz. Oradan da Bodrum'a gidiyoruz. Hadi.
Ah be güzel evim be. Vallahi hoşça kal.
Alın teri sokak, hoşça kal.
Gazanfer dede, hoşça kal.
Elveda Nevizadelerin ruhu. Elveda.
Eyvallah Nevizadeler. Eyvallah.
Nevizadeler kara film gibi olduk lan. Film noir oldu lan.
Ben hallettim abi.
Of be abi ya. Ben çok özleyeceğim mahalleyi falan. Ben inanamıyorum. Bittim her şey ya.
Hadi hadi damara girmeyin. Çocuklar, Karlos. Hadi abi gidip alıp gelin şu parayı.
Abi yarın mesai başlar başlamaz avukat bizi bekliyor.
Her şey tamam, bitti bu iş.
Kız kardeşim, kavuşuyorum kız babana.
Evet.
Gel lan.
Bahadır balım getir mangırları.
Şenli de yarın buraya eşya toplamaya gelecek artık. Böyle ha hay ho hoy diye bakar etrafa.
Artık yapacak bir şey yok. Uma yumayla uma yumay yapacak.
Kuzen. Şş, alacak mı?
Bunları mı?
Onu değil lan, bunu.
Ya ayırmıyorum diyorum ikisini birbirinden ya.
Ay ay.
Ferdi. Karlos.
Ne var lan?
Ne oldu lan?
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?